Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bugün annem söylesin.
Arkadaşlar şimdi yere bir üçgen çizeceğiz. Selin 20'ye kadar sayacağım. O üçgenin içerisine neyi sığdırabilirse biz onu alacağız, tamam mı?
Bunu aldım.
Anlaştık mı? Onun içine sığdırabileceklerin. Hadi bakalım üçgenimizi çizelim buraya.
Gerçek çamaşır makinesi buldum.
Selin şu nasıl? Bak. Nasıl anneciğim?
Yani o çok küçük, bu ne ya?
O zaman Selin'cim bu küçük mü?
Ya hayır, aşırı küçük.
O zaman bak şu karenin içi olsun mu?
Ya hayır.
Şu karenin içi olsun mu?
Alır.
Ne olsun? Karenin içi olsun, tamam mı?
Karenin.
20'ye kadar karenin içerisine ne kadar neyi sığdırabilirsen onu alacağız, tamam mı?
Başlasın mısın? Kaç dakika sürem ama?
20 saniye.
Değil, silme.
20 saniye.
Silme.
Üçgen değil. O zaman üçgen değil, karenin içi, tamam mı?
Tamam, hadi.
Anlaştık mı?
Hadi başlasın sürem.
3, 2, 1, başla. 1, 2,
Ya anne sarma süre.
3, çabuk çabuk. 4. Bu hiçbir şey alamayacak. 5, 6, 7,
Bu ne?
8. Arkadaşlar tamam, süreyi uzatıyoruz. 1 dakika 60 saniye ama o sığar mı içerisine?
Ya çok az ya.
10, 11, 12, 13. Hadi koy koy, herhangi bir yere olabilir. 14, 15, <laughs> 16, 17. Hadi bakalım annem. 18, 19, 20,
Anne dur.
22,
Anne dur.
23,
Ya dur.
24. Oo, daha anneciğim kocaman. 25.
Ya beklesene ama.
Ama süre ilerliyor. 26. Bırak annem, dağınık dursun. Bırak bırak. Toplama gerek yok. 27.
Dur bekle. Ya bekle bekle.
28. 29. Onlardan alma anneciğim. Bence büyük bir şeyler al. 30. 31. Bak burada beslenme kutuları var. Suluklar var. 32. 33. <laughs> Bu hiçbir şey alamayacak. Yakınındakileri alsana. 34. Selin uzaklara niye gittin Selin? <laughs> 35. 36. Bunların hiçbirisini almıyor ya. 37. 38. Yok Selin ortada yok. 39. 40. 41. 42. 43. 44 hadi. 45. 46. Süren bitiyor. 47. 48. 10 saniyen. 49.
Dur anne şunları bırakayım, bekle.
50. Süren işliyor. Koş koş hadi. Tamam.
Bekle.
10 saniye daha vereceğim sana. Annem yavaş yavaş yavaş, ne yaptın? 51.
52, 53, 54,
Ya bekle.
55, 56, 57, 58,
Ya orada bir bekler misin anne? Bunları yerleştir. Ne oldu anne, bir şey dedi.
59, 60. Tamam, bu kadar.
Bak.
Neler aldın bakalım, onları alıyoruz.
Bunları da almış.
Neler aldın?
Bunları kaldırdım anne bu arada.
Bakayım. Neler aldın, onları sayıyoruz.
Kaldırdım.
Diğerlerini saymıyoruz.
Kaldırdım ama.
Tamam, onlar yok.
Bunları almıştım.
Onları şuraya koyuyorsun.
Bunu koydum.
Tamam.
Bunu da koydum.
Bakayım karenin içine neler sığdı?
Tamam, bunları bırakıyorum.
Bunlar sığmadı. Bunları almıyoruz. Diskalifiye oldu. Şurada bir şey daha düştü. Onu da almıyoruz. O da diskalifiye oldu. Bakayım neler almış. <laughs> Bu ne ya Selin ya?
Diyor
<laughs> Yumurtalık bu ne anneciğim? Ne işine yarayacak?
<laughs> İçinden sürpriz şeyler çıktı.
Bunu niye aldın? Tamam. Bu ne? Bu güzel. Bu işimize yarar. Bakayım bunlara bakayım. Bunlar neymiş? Slime almışsın. Güzel. Şu ne? Şu senin en çok sevdiğin oyun.
Zıplayan top.
Onu almışsın. Tamam. Rainbow'un mu aldın bakayım?
Bak iki tane en pahalısından bir de.
<laughs> Bravo. Tamam, hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi biz bunları bir de ne bu?
Barbie.
Barbie'nin evini mi aldın?
Evet.
Vallahi bravo sana Selin. En pahalıları bulmuşsun, almışsın anneciğim. Bunlar ne alamadıkların? Aa, bunu alamadın mı? Yazık. En çok sevdiği plastik. <laughs>
Bunu bir daha alsam.
Maalesef canım. Derin, ne yapıyorsun sen? Derin de burada kendi başına arkadaşlar oyun oynuyor. Hadi bakalım anneciğim, bunları yüklen. Güzelce bunları alıyoruz. Al bakalım, bu bir. Belki de ben sana vereceğim. Bu da iki. Aa, bunu iyi yapmışsın bunu.
Bu yarasalı.
Yarasalı mı bu? Oo evet, bu yarasalı. Dönsün bakayım şöyle, bana bak bakayım. Bir bana şöyle bir fotoğraf pozu var. Aferin sana.
Anne yardım et şunu sen al.
Heh. Tamam. Şu Barbie'nin evi var ama anneciğim evde kocaman Barbie'nin evi var. Onu niye aldın?
Alacağım, hayır. Alacaksın.
Ona gerek yoktu bence.
Bunda.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.